Efendim şimdi sadece bu geceye özel bir performansa şahit olacaksınız. Şahane müziklere imza atan Yücel Arzen bu akşam da bizimle ve Fatih Belediyesi Gençlik Orkestrası'nı sahneye davet ediyor.
Tohum saç bitmezse toprak utansın.
Hedefe varmayan mızrak utansın.
Hey gidi küheylan, koşmana bak sen. Çatlarsan doğuran kısrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen. Çatlarsan doğuran kısrak utansın.
Eski çınar şimdi Noel ağacı.
Dallarda iğrelti yaprak utansın. Ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın. Ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın.
Ölümden ileride varış dediğin, geride ne varsa bırak utansın. Ey bin bir tane de solmayan tek renk, bayraklaşmıyorsan bayrak utansın.
Ey bin bir tane de solmayan tek renk, bayraklaşmıyorsa bayrak utansın. Ey bin bir tane de solmayan tek renk, bayraklaşmıyorsa bayrak utansın.
Çok teşekkür ediyoruz.
Her şey, her şey şu tek müjdede, yoktur ölüm Allah, Allah, Allah diyene.
Her şey, her şey şu tek müjdede, yoktur ölüm Allah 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 diyene.
Allah diyene.
Her şey, her şey şu tek müjdede, yoktur ölüm Allah, Allah, Allah diyene. Her şey, her şey şu tek müjdede, yoktur ölüm Allah, Allah, Allah diyene. Canım kurban başı secdede, iki büklüm Allah, Allah, Allah diyene. Canım kurban başı secdede, iki büklüm Allah, Allah, Allah diyene. Akıl kırık kanadı için, derdi gücü nasıl ve niçin? Akıl kırık kanadı için, derdi gücü nasıl ve niçin? Bağlı perçin, üstüne perçin, benim gönlüm Allah, Allah, Allah diyene. Bağlı perçin, üstüne perçin, benim gönlüm Allah, Allah, Allah diyene.
Canım kurban başı secdede, iki büklüm Allah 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 diyene. Canım kurban başı secdede, iki büklüm Allah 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 diyene. Canım kurban başı secdede, iki büklüm Allah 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 diyene. İki büklüm Allah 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 diyene. Allah diyene.
Sayın Yücel Arzen ve Fatih Belediyesi Gençlik Orkestrası'na bir kez daha teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sayın Yücel Arzen, Necip Fazıl Ödülleri'nde bu yıl üçüncü kez bizimle birlikte. Necip Fazıl'ın dizelerini bir de ruhu okşayan müzikle birleştirdiğimizde işte Yücel Arzen'in dillere persenk olan ve ruhlara dokunan işte bu şarkıları ortaya çıkıyor. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanımızın da teveccühleriyle efendim siz de çok beğenmiştiniz Sayın Arzen'i. Buyurun.
Zaten Cumhurbaşkanımız olmasaydı bu yürüyüş böyle devam etmezdi. Onu söyleyeyim ben.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Önce Sur'da bir gedik açtık, ardından Sakarya türküsü. Şimdi de Allah diyeneyle inşallah beğenmişsinizdir. Çok teşekkür ediyoruz hepinize. Hoşça kalın. Çok sağ olun.
Bir kez daha çok teşekkür ediyoruz Sayın Arzen'e ve Fatih Belediyesi Gençlik Orkestrası'na. Sağ olun.